Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla yeniden sizlerleyiz. Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel fotoğraflarını sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Oyuncumuz Demet Özdemir az önce yeni videosunu, daha doğrusu yeni fotoğrafını izleyenler için sundu. Oyuncumuzun bu paylaşımları fanlar tarafından beğenildi. Buyurun gelen kareyi birlikte izleyelim. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.